Arefe günü yapılacaklar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledilen haberde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse Arefe günü öğle ile ikindi arasında dört rekat namaz kılsa, her rekatinde bir kere Fatiha ve elli kere İhlas surelerini okusa, Allahu Teala ona bin kere bin sevap yazar. Kur'an-ı Kerim'den okuduğu her harf için cennette ona bir yüksek derece verilir. Her derece arası beş yüz yıllık yoldur ve her harf için ona yetmiş huri verilir. Her birisi için yakuttan yetmiş bin sofra, her sofrada yeşil kuş etinden yiyecekler vardır. Etin soğukluğu kar, tadı bal ve kokusu misk gibidir. O eti ateş pişirmemiştir. Başladığı zaman bulduğu lezzet ve tatlılığı yemeğin sonunda da bulur. Bıkmak olmaz, isteyerek, severek yer. Sonra o kimseye kanatları yakuttan, gagası altından bir kuş gelir. Bin kanadı vardır. Benzerini dinleyenlerin duymadıkları güzel bir ses ile Arefe günü ehline merhaba diyerek seslenir. Sonra o kuş, o kimsenin yanına düşüp, kanatlarının her birinin altından yetmiş türlü yemek çıkarır. O yemeklerden yer. Sonra o kuş, Allahu Teala'nın izniyle silkinip uçar gider. O kimse kabrine konulunca, Kur'an-ı Kerim'in her harfi ona öyle bir nur ile ışık saçar ki, o kimse o anda Beyt-i Şerif'in etrafında tavaf edenleri görür. O, Ya Rabbi, kıyamet kopsun, kıyamet gelsin diyerek bir an evvel kıyametin kopmasını ister buyurdu. Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu, Gunyetü't Talibin, sayfa üç yüz otuz beş. Arefe Günü Duası. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Arefe günü en ziyade şöyle derlerdi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdu ve biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Ömer Muhammed Öztürk, İbadet Takvimi ve Dualar, sayfa yetmiş yedi, yirmi yedi Haziran Mevlana Takvimi.